Abo.
Alsın bir araba.
Papatyalar gibi narin.
İşte şimdi
Hamileymiş gelin de.
Ve de kurak bir çöldeki mehtap.
çok heyecanlı oldu son dakikalar.
Tamam.
Şimdi bir anlamı oldu savaşmanın.
Vermem usta vermem.
Gür.
Şu anneme yakın ha. Orada aldı oturamadı ya. Bırak sonra burada şimdi geri işte gelini getirdi.
Ay.
Huy terlemiş ki o.
Güneşin sonu.
Abo. Ananı bacını Neymar.
Aha Allah.
Oh, yes, come on baby.
<clears throat>
üç üç mü oldu?
on dakikada maç, üç dakika, yedi dakikada maç
Eyvallah.
<laughs> üç dakika, on dakika, üç dakika, yedi dakika.
çevirdim. yedi dakika, yedi dakika, on, on fazla.
Karar ver. Aha.
Hayır be abi Douglas Costa.
A yeri. A geliyor ya.
Caner vermem dedin değil mi Caner?
Aç oğlum içeri.
Vermem dedin değil mi Raf bir şey?
üç birden üç üçe geldi maç.
Vermeyeceğim usta, vermeyeceğim.
Şaka gibi.
Sana bir büyük konuşmamda var, kötü bir şey onu göstereceğim.
Everything he had.
Maçı alacağım senden bak şimdi.
We have ourselves a real game here. Listen, with the momentum that goal gives them now, they may well push for a winner before the
Geliyorum bak. Geleyim ağlatmaya.
Yerim abi.
ninety minutes is up. Players don't like extra time, believe me.
Şaka mısın be?
Son oğlum be.
Yaman değil mi? Korner.
Ee, görmüyor abi.
Gırgılatör kıracak. Kırmaya geliyor. Gırgılatör gol. Ve gol geldi izle.
Gür.
Güm.
Yeri bir kontra.
Güm.
Yeri bir kontra.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for
Yer oğlum Douglas.
Douglas gider.
some
Douglas gider. Gidiyor. Gidiyor.
Douglas Costa.
Gidiyor. Sıfır indi. Ortası güm. Aa!
Salla ya vallahi dışarı atıyor ya.
Is wayward.
Aldık.
O gol nasıl kaçtı?
Abo.
Bunların marketi de gelecekmiş. Bizim orada
Lan o ne? Abo.
Oh yes,
<laughs>
Maça bak ya.
come on. Neler oluyor?
Neler oluyor neler. İzleyelim izleyelim.
Allah bizi korudu, Allah Allah bizi korudu.
<laughs>
Allah taş attı.
Benimki de büyük.
Oğlum bizi Allah korudu lan Müslüman.
Ben aslında beyaz alacaktım. Biraz da küçük alacaktım.
Beni Allah korudu. Goldü yoksa.
Bu da kısmet oldu.
Aha.
Direkten döndü şaka gibi.
Seni kim koruyacak Caner?
Abo.
Seni kim koruyacak?
Alexandro.
He?
He.
Bizi Allah korudu, seni kim koruyacak? Ben koruyacağım.
Küçüğü de var. Bir küçükleri de var.
Top son anda yorum direkten döndü.
İki ikisine yazıyor benden.
Merhaba. Yavaş çekimde.
Douglas Costa.
Yedi buçuk kilo muymuş? Yedi kilo muymuş?
Yavaş çekimde direkten döndü daha özel maç oldu.
Ya ucuz gel. Adam söyledi bana üç binde.
Kaç.
Thiago Silva.
Son atak belki.
Haberim yoktu.
Attın attın atamadın uzatmalar.
He Adem dedi bana. Abla dedi ki beş buçuğa aldık. İki milyon da hediye verdiler dedi Adem. Hele ara sor dedim işte bu Kazım Gil var ya tamam.
Juventus merit full marks for their attitude and application.
Çalıştığı Siemens Adem'in. Sorduydu işte abla al hemen dedi.
Yes!
Abo son atak.
Means an awful lot, obviously.
Yes!
Ama her birine bir tane gelmiş. Gelen sormuş, gelen sormuş. Birer tane her birine.
Neymar.
Yes Neymar gene yapacaktı
Çok oynadı, çok
Bir dakika.
yine deliğinden.
oynadı topla.
Yine deliğinden gene
O iyi oldu.
Son atak, son atak.
fışkırtacaktı yine deliğinden.
Faul.
Kart görecek.
Yine deliğinden girecekti gene Neymar geri de.
Ha Adem makinesi bozulmadı yine aldı Adem.
Şoka uğratacaktı seni Caner. üç, üç, dört, üç.
Kurutmayla ikisini. Yok yok işte bozulmadan aldı.
üç birden.
Bizimki de yaptırsak üç milyarmış. Hem de ben kurutmayı onun evi müsait kız. Kız bir koltuk odam olsa.
Abo.
Verdi.
Yok abi. Neyse uzatma.
Biter.
Ben ne de Cuma on sekiz bin lira parayı kiraya.
Git bakayım uzatmaya.
Uzatmalar Mehmet.
Tabii canım. Ev dört
O nasıl girmedi ya?
Caner Bey kırarım.
Tel etti.
Şahane.
Ding ding.
He lan yavaş çekimde.
Tık etti direğe yorum.
Şunun iki misli balkonu var camlı.
Yavaş çekimde.
Abo.
Bütün camlattıklar iki balkonlu ev.
Yavaş çekimde acı çektirdi bana böyle öyle. O kadar gelmişim üç birden gelmişim adaya.
Odada üç oda bir salon Dünya Deniz.
üç birden üç üçe gelmişim Caner'e.
Daha ucuz bile o sahile göre.
Enişte Coca-Cola koy.
üç birden gelmişim amına. üç üçe o kadar versem şimdi zoruma gider orada benim otelimden
Hepsi
Gider ya.
dolayı.
Balkon değil ya balkonda şu balkonda şuraya kadar dolap var sırf balkonda.
Ama şimdi daha çok zoruna gidecek.
Bilmiyorum artık borumuza mı girer zorumuza mı girer
Mutfak şahane dolaplı. Çocuk
<laughs>
göreceğiz.
odasında dolap var.
Kimin zoruna kimin borusuna görürük.
Uşak abim banyosundaydı.
Göreceğiz.
Üstün oynayayım ha baba bak ha. Parçalayayım ha.
Etmez. Etmiyor,
Ya.
Hı?
etmiyor.